Hasanül Basri rahimehullah, boş oturmayın, boş boş durmayın, beklemeyin, zira ölüm sizi beklemektedir diye bizlere nasihatte bulunuyor kardeşlerim. Evet kardeşlerim, birçok kimse, birçok kardeşimiz, birçok eşimiz, dostumuz günlük hayatında çok ciddi anlamda boş vakitle hayatını, ömrünü heba etmektedir. Telefonla, başka şeylerle, gereksiz yere konuşmakla, gereksiz yere oturmakla, gereksiz insanlarla birlikte olmakta ömrünü tüketmektedir kardeşlerim. Oysa ki ölüm bizi beklemektedir. Oysa ki kabir bizi beklemektedir. Oysa ki diriliş bizi beklemektedir. Oysa ki hesap bizi beklemektedir. Allah'ın huzurunda yaptıklarımızı ve yapmadıklarımızı, yapmamız gerekirken yapmadıklarımızı, her bir şeyi hesabını tane tane vereceğiz kıymetli kardeşlerim. فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ. Her kim zerre miskalince bir şey yaparsa karşılığını görecektir. Zerre miskalince kötülük yaparsa karşılığını görecektir. Ayeti kerimesi önümüzde dururken bizler nasıl gafil gafil ömür tüketiriz, boş vakit geçiririz, nasıl olur da ömrümüzü heba edip geçeriz kardeşlerim.